Ekotürk ekranlarında yayınımız Dış Piyasa programıyla devam ediyor. Dış Piyasa programında her zaman yaptığımız gibi arzu ederseniz çarşamba günü itibariyle artık haftayı ortaladık. T+2 yani kredili hesapların kapanması kapanmaması üzerinden tabii Borsa İstanbul'da bir kar satışı var mı? Ama diğer taraftan da Moody's beklentisi tabii çok fazla 11.000 seviyesinin altına doğru endeksin gelmesine engel teşkil ediyor. Dolayısıyla isterseniz bir piyasadaki fiyatlamalara bakalım, rakamlar bize neler söylüyor. Endeks dile getirdiğim gibi 11.000 seviyesinin üzerinde kalmakla beraber 11.082 düzeyinde, yani binde 5'lik bir dün gördüğü tarihi zirve sonrasında bir geri çekilme var ama çok büyük de bir kar satışı yok, diğer taraftan bekleme modu. Dolar TL'de 33 seviyesinin üzerine yerleşmiş durumdayız. 33.09 düne göre binde birin biraz üzerinde bir değer artışı. Euro TL 36 seviyesinin üzerinde. Burada tabii Euro dolar paritesinin 1.09'un üzerine gitmesinin katkısı var. Sepet kur 34.66 daha ziyade Euro TL etkisiyle ve gram altında 2600 seviyesinin üzerine geldi. Burada da yeni rekor seviyeleri test ediyoruz. An be an dolar ons bazında altın fiyatı yukarı gittikçe. DolarEndeksi 104 seviyesinin altına sarktı. Burada tabii Euro doların 1.09'un üzerine, hatta neredeyse 1.10'u hedefleyen bir hareket içerisinde olmasının katkısı var. Sterlinde enflasyon verisi sonrasında bir 1.30'ların üzerinin test edildiğini görüyoruz. Dolar yen tarafında 160 seviyesinin altına kalınması bir %1 de burada yen lehine, dolar aleyhine bir seyir var. Dolar İsviçre frangı karşısında da 0.89 seviyesinde altına sarkmış durumda. 0.8863 orada gördüğümüz son seviye. Amerika'da vadeli endeks kontratları bize ne söylüyor, nasıl bir açılış vaat ediyor diye bakılacak olursak da 3 majör endekste de farklı oranlarda olmakla beraber kar satışları. Burada tabii Trump noktasında hani ikinci bir saldırganın olay öncesinde etkisiz hale getirilmesi mi, FED tarafından gelen gelmeyen açıklamalar mı, perakende satış verisi mi vesaire, bunları tabii konuma değerlendiriyor olacağım. Bilanço sezonu da orada tüm hızıyla devam ediyor. Dolayısıyla iyi gelen gelmeyen şirket bilançoları da finansalları da etkili oluyor ama 3 majör endekste de Dow'da biraz daha sınırlı. S&P 500 ve Nasdaq'ta biraz daha belirgin. Onlar tabii daha rekor seviyelerde bir seyir bizlere müjdeliyor. Emtia tarafına bakalım son olarak konuğuma gitmeden. Ons altın fiyatı 2472, yani artık neredeyse 2500 psikolojik direncine, eşiğine yaklaşmış durumdayız. 2450'ler kırıldı. Yeni tarihi rekor seviyelerdeyiz. Dolayısıyla hani grafiklerde daha önce pek denenmemiş, görülmemiş yerlerdeyiz. 2500 ötesine doğru bu hareket bizi taşır mı? Gene konumu değerlendiriyor olacağım. Petrol fiyatlarında hem Brent petrol hem Amerikan tipi ham petrolde bakıldığında son günlerde yaşanan kar satışlarının ardından yeniden bir tepki toparlanma hareketi. Burada tabii Amerika'dan stok verilerini de takip ediyoruz. Global tarafta jeopolitik düzlemdeki gelişmeleri takip ediyoruz ama Binde 5 ile binde 7 arasında değişen yükseliş var. Hem Brent hem Amerikan tipi ham petrol tarafında. Evet, bugün çarşamba günü, her çarşamba günü olduğu gibi GCM Yatırım Araştırma Müdürü sevgili Kudret Ayyıldır bana bu yayında eşlik edecek. Kudret merhabalar, hoş geldin.
Hoş buldum Serdar. İyi yayınlar diliyorum.
Teşekkür ediyoruz katılımın için. Valla Fed tarafından hani gelen açıklamalar ve hani faiz indirimi için çok da artık beklemeyeceğiz şeklinde piyasadan algılanmak istenen açıklamalarla beraber bir faiz indirim ihtimalinin Eylül ayına dair arttığını görüyoruz. Konut başlangıçları arttı diye bir son dakikamız var. Haziran ayında konut başlangıçları beklentilerin bir miktar üzerinde. Hani konut piyasası da tabii Amerikan hane halkının refahı üzerinde çok belirgin. İkinci, üçüncü mortgage'lar gibi çok bizim finansal piyasamızda görülmeyen orada davranış var. Tüketim üzerinde belirleyici. Dolayısıyla Fed'in faiz indirim döngüsü, belki bu verinin biraz katkısı üzerinden istersen sohbetimize başlayalım.
Tabii son süreçte gelen enflasyon verisiyle birlikte Fed'e ilişkin beklentilerde yine önemli değişimler söz konusu. Bunu biz Nisan dönemindeki enflasyon verisiyle birlikte oluşan farklılıklara da benzetebiliriz. Orada biraz daha kötü bir senaryo vardı. Şimdi çok daha iyi bir senaryo var ve son gelen verilerin de çok daha mütevazi olması, çok daha iyi bir noktaya götürüyor olması Fed'e ilişkin faiz indirim beklentilerini oldukça kuvvetlendirdi. Şimdi Fed projeksiyonlarında bir adet faiz indirimini konuşurken bugün vadeli ve swap piyasalarda 3 adet faiz indirimini işin fiyatlama tarafına girmiş bulunmakta. Eylül'de, Kasım'da ve Aralık'ta. Tabii 3 tane faiz indirimi yapar mı? O çok soru işareti olan bir bölge ama birden 2 adet faiz indirimine doğru bir revizyon olabilir mi? Bu ihtimal gitgide kuvvetleniyor. Hele hele makro göstergeler bu görüntüyü destekleyecek sonuçlarla süreci sürdürürse o zaman Eylül toplantısında Fed'in faiz indirimi aksiyonuna başlayıp projeksiyonlarında Aralık ayı içinde bir adet sinyal verebilme ihtimali de gündeme çıkabilir. Tabii ki burada Fed yetkilileri, özellikle Başkan Powell burada biraz temkinli mesajlar vermeye çalışıyorlar. Ama gel gör ki mevcut rakamlar ister istemez hedefe doğru yaklaşımda önemli detaylamalar sağlayabilir. Tabii ki yani %2 hedefe ulaşabilmek çok kolay değil. Yani 9'dan 3'e düşürmekle 3'ten 2'ye düşürmek arasında çok ciddi oransal farklılıklar var. Ama burada %2 benchmark bir gösterge olarak, çok katı bir kural olarak dikkate alınacak mı? Bu birazcık tartışılması gereken bir konu. Nasıl ECB belirli sebepler sebebiyle işte %2 enflasyon hedefine ulaşmadan biz aksiyona geçeceğiz diyorlarsa, Fed cephesinde de bu gelecek dönemde sadece Fed için de değil, büyük ülkelerin artık %2'lik enflasyon çıpasının bir miktarda revizyon görmesi gerektiğini düşünenlerdenim. Çünkü pandemi oldu, savaş başladı derken ülkeler 4 yıllık projeksiyonu çok önemli değişkenliklere maruz kaldı. Bu açıdan da bu kalıpsal düşüncelerden vazgeçilmesi gerekiyor. Bu da ister istemez %2'lik hedefin biraz daha esnemesine olanak tanıyacaktır diye düşünüyorum. Fed'in de bu açıdan bu sene 2 faiz indirimi ihtimali bir miktar daha kuvvetleniyor. Ama piyasalar tabii yine Fed'le ayrışmaya başladı. Bu da ister istemez her gelen veri setiyle birlikte burada bir oynaklık artıyor. Bu da anlık fiyatlama üzerinde çok net bir şekilde etkisini hissettiriyor.
Bakıldığında emtia fiyatları üzerinde hani ciddi bir oynaklık ve yukarı yönde değerli metaller tarafında ciddi bir hareketlilik görüyoruz. Şimdi Trump'ın hani gelme ihtimalinin artması, özellikle bu son uğranan saldırılar, ikinci bir tetikçinin de hani aksiyona geçemeden etkisiz hale getirilmesi vesaire. Şimdi Trump gelirse bakıldığında muhtemelen Çin mallarına yani ithalat üzerine bir ek vergiler konacak. Çin illaki buna karşılık bir reaksiyon, bir cevap verecek. Bununla beraber hani Fed Eylül'de başlayıp bir iki indirim yapar da hani Ocak'ta Trump görevi eğer devralırsa sonradan alacağı aksiyonla daha da faiz indirimi hani zor gibi de gözüküyor. Biraz böyle hani ekonomi politik karışık kombinasyonlu bir soru oldu ama dolayısıyla hani ilk faiz indirimi gelir ama sonrasında Trump'tan gelebilecek olası aksiyonlarla çok uzun bir sürede faizlerin belki yani enflasyonun düşmesinin hız kesmesiyle yatağa gitmesi de söz konusu olabilir. Yani altında yeni rekorlar görüyoruz. Jeopolitik tansiyondan mı, faizin inme ihtimalinden mi, Bitcoin vesaire hani kripto varlıklar tarafında da benzer şekilde sert düşüşlerin ardından belki yeni zirvelere doğru gidebilecek bir hareket var. Dolayısıyla nasıl sen acaba yorumlarsın önümüzdeki süreci?
Aslında burada çok bilinmeyen bir denklem olduğunu da söylemekte fayda var. Yani sadece Trump üzerinden yapabileceği aksiyonlarda bile bir sürü olasılık konuşabiliriz. Yani Trump'ın sürece ilişkin aksiyona geçiyor olması ve ticaret savaşlarını başlatabileceği bir süreçte arka planda Fed üzerinde baskı oluşturabileceği ve faiz indirimlerini daha da fazlalaştırabileceği bir ortam da söz konusu olabilir. Ama bir diğer yandan da işin bu ticaret savaşlarında ve Bütçe tarafındaki harcamalar sebebiyle oluşabilecek enflasyon cephesi Fed'in de burada elini kolunu bağlayacaktır. Yani enflasyon arzu edilen şekilde düşmeyecektir. Bu açıdan da Fed burada niye faiz indirimine devam etsin vurgusu yapılabilir. Yani bu hangi kafayla yorumladığınla da alakalı gerçekten. Ama piyasalar şu an için baktığımız zaman da tabii ki burada suikast süreciyle birlikte buradaki beklentiler biraz daha emtia, özellikle altın tarafındaki yukarı yönlü reaksiyonları destekledi. Oradaki risk faktörleri burada ons altında önemli bir değişimin oluşmasına olanak tanıdı. Tabii biz bu hareketin kalıcı olup olmadığını öncelikle bir tespit etmemiz gerekiyor. En azından 2435-2450 bölgesi üzerinde bir kalıcılık oluşturabilecek mi? Bunu ilk etapta bakmak lazım. Zaten böyle bir senaryoda 2520 ilk bölge. Hani oraya da açtığımız zaman 2600-2650'lere kadar bir reaksiyon verebilir. Tabii burada şu da söz konusu. Yani bugün emtialarda hani altın ve Brent petrol cephesine baktığımız zaman katılımcıların, yani Bloomberg terminaline dahil olan analistlerin, ekonomistlerin 12 aylık beklentilerini incelediğimiz zaman medyan beklentileri hani çok üst noktalarda değil ama ara ara işte büyük şirketlerin nerelerde çıpalandığına baktığımız zaman mesela ons altın 2500'e 2750 arasında bir bölgede hareket alanı devam etmekte. Bunu destekleyen faktörler var mı? Var. Yani belirli politik riskler, jeopolitik risk teması, merkez bankalarının faiz indirim temposu, Amerikan başkanlık seçimi, Trump gelirse ülkeler arasındaki işte ticaret savaşları adı altında oluşabilecek hem ekonomik hem de politik riskler. Bunların hepsi altın cephesinde bir iyimser beklentinin oluşumuna olanak tanıyor. Tabii bu süreçte altının bu hareketi yapması belki süreci erkene taşıdı. Nitekim hani genelde 3. çeyrekte bir dip hareketi, 4. çeyrekte de bu dipten sonra iyimser fiyatlama reaksiyonları konuşurduk. Şimdi iyimser fiyatlama çok önceden fiyatlama kalemi içerisine girmeye çalıştı. Bu da ister istemez gelecek dönemde olası bir düzeltme bahanesi haber akışlarına biraz dikkat etmemiz gerekiyor. O açıdan da dediğim gibi 2435 2450 bölgesi üzerinde kalabilecek mi? Çünkü 2265-2280 bölgesini dip kabul etmiş hatırlarsak. Bu yüzden de arada önemli bir boşluk var. Haber akışları bu açıdan önemli ama ben Altında bir geri çekilme izlense de orta uzun vadeli konjonktürde iyimserliğimi koruyorum. Hani kabaca benim de gördüğüm 2600'lere kadar da bir hareket alanına şaşırmayacağımı söylemekte fayda görüyorum. Tabii ki altın biraz daha işin risk faktörüne ilişkin görüntüyle de şekilleniyor. Amerikan tahvil faiz oranlarındaki aşağı yönlü reaksiyonlardan da destek buluyor. Bir ara dolarla korelasyonu bozulmuştu ama şimdi dolar endeksinin de 105'lerin altında 102'lere düşebilme ihtimali de kuvvetlendiği için o bölümden de destek alıyor. O yüzden de ben altın cephesinde bir problem görmüyorum. Brent petrol cephesi biraz daha 75-90 dolar arasında bir bant hareketi oluşuyor. Alt ya da üst noktalara yaklaştıkça o bölümde hani global anlamdaki haber akışlarına bakıyoruz. Bir yandan arz kesintisi haberi var mı, stok haberleri, jeopolitik risk temaları gibi bunlara bakarak alt ya da üst bölgelerden dönüşleri takip ediyoruz. Orada da zaten Brent petrolde yıl sonu beklentisi kabaca 83-85 dolar civarlarında Brent için. Bu açıdan da oldukça sakin bir tempo gidiyor. Hani emtia cephesinde biraz daha değerli metallerin daha fazla ön plana çıkabileceği bir süreç izlenebilir diye söyleyebiliriz.
Tabii emtia tarafı senin dile getirdiğin gibi dolar endeksinden destek buluyor. Dolar endeksini dekompoze edersek tabii aslan payı euro dolarda, o da işte 1.09 onlarda yanılmıyorsam bulundurduğu direnci bir yukarı yönde, hani 1.10'lara 1.12'lere doğru yol açıldı mı? İşte İngiltere'de enflasyon verileri sonrası bir 1.30'un üzerinde sterlin dolar paritesini görüyoruz. Yani yen tarafında da hani bir sanki tepe oluşumu sonrası yen lehine minik minik hareketler var. Dolayısıyla dolar endeksinde hani 102'ler potansiyel görüyorum dedin. Hani 200 günlüğün altına tam geldik mi, gelirsek 102'den sonra 100'lere doğru falan da bir hareket olabilir mi? Yani bunlar kısa orta vadeli dolar aleyhine hareketler ama orta uzun vade hani doların gücünü korumasını bekler misin? O da ikinci sorum olsun.
Aslında uzun vadeli konjonktürde ben doların güçlü kalmasını bekleyen taraftayım. Çünkü bunu 99'lardan başlayan yükseliş rallisine bağlıyorum. Orada 102'ler gerçekten ana destek noktası olarak duruyor. Ama biraz daha kısa vadeli görünüme incelediğimiz zaman son geçtiğimiz haftadan önce, yani yaklaşık bir 2-3 haftalık düzeyde hani euro dolarda bir yatay bant vardı. Bu da dolar endeksinde aslında işte 104.50 ile 105 arasında bir kararsızlıktan kaynaklıydı. Nitekim biz enflasyon verisi sonrasında dolar endeksinde bir aşağı yönlü hareket gördük. Nitekim o da yüzlerden başlayan bir yükseliş trendiydi. Kısa vadeli kırıldı. Bu açıdan da benim şu anda gördüğüm 105'lerin altında klasik dolar endeksinin biraz kısa vadeli konjonktürde 102'lere yaklaşabileceğini, Ama orta, özellikle uzun vadeli konjonktürde de 102'lerden tekrardan bir yukarı yönlü senaryonun oluşması şeklinde. Tabii burada merkez bankalarının para politikası kararları önemli. Şimdi piyasalar Fed'den 3 faiz indirimi bekliyor ama bu kadar bir keskin indirim yapabilir mi? Ben burada soru işaretini barındırırım. Yani 2 tane yapabilir ama 3'e gerek var mı? Orada göstergeleri dikkate takip edeceğiz. ECB tarafına baktığımız zaman da orada Eylül ve Aralık tarafında 2 adet faiz indirimi ihtimali kuvvetli. Yarın özellikle Lagarde'dan biz işte Eylül ayındaki faiz indirimi ilişkin bir yol haritasını göreceğiz. Hatırlarsan son dönemki toplantılarda bir sonraki toplantıda yapabileceği aksiyonlar açısından önemli mesajlar görüyoruz. Orada da muhtemelen Eylül ayı içinde bu sinyali verecektir. Ama Fed'le kıyasladığımızda, mukayese ettiğimizde hani ikişer tane faiz indirimini yapabileceği bir senaryo. Diğerlerine baktığımız zaman da şimdi bugün enflasyon verisi geldi İngiltere'den. Buradaki swap piyasası tahminlerine baktığımız zaman da hani Ağustos ve Eylül tarafındaki faiz indirim beklentileri hani %50 sınırının altında. O yüzden de ilk faiz indirim Kasım gibi gözüküyor. Hani Ağustos'ta olur mu olmaz mı bu sorunun cevabını arıyorduk. Şu an için bu hani bugünkü veri nezdinde bir faiz indirimini Kasım tarafı fiyatlama alanı içerisine dahil etti. Ama daha sonra göstergeler tekrardan burada Ağustos'a sarkıtır mı? O ayrı konu ama şu an için bu durum yok. Japonya tarafında da tabii ki yen çok fazla değer kaybettiği için ister istemez çok fazla ses yükseliyor. Ama bunu piyasa tabiri caizse çok fazla yemiyor. Hani şöyle yemiyor. Buradaki gelen açıklamalardan dolayı yende bir güçlenme, dolar yende bir geri çekilme izlense de daha sonra bunun devamlılığı olmayacağı düşüncesinden yola çıkarak dolar yen tekrar yükseliyor. Bunu 152'lerde de görmüştük. Şimdi 156 civarlarındayız ama orada da yani 155'lerin altına sarkıtabilecek bir güç var mı? En azından müdahale olursa, ama orada da mesela 147-152 bölgesi üzerinde dolar yende yukarı yönlü potansiyel var. Bunlara baktığımız zaman da hani genel bir merkez bankaları potansiyellerini incelediğimiz zaman da dolar endeksi cephesinde çok keskin ya da çok fazla bir düşüşlerin olabilme ihtimali orada soru işareti. O yüzden de belki kısa vadeli dediğim için gibi 102'lere doğru bir realizasyon görülebilir ama devamlılığı konusu soru işareti. Bu da Euro dolar paritesindeki 1.12'ye yaklaşabilecek yukarı yönlü hareketlerde bu süreçte yeniden Euro'dan dolara geçebilme adına önemli bir sinyal olur. Ama 1.12'ye yaklaşabilir mi? Orada 1.10'u da ara bölge olarak takip edeceğiz. Dolar yen paritesinde dediğim gibi ilk başta 155-156 bölgesini takip edeceğiz ama ana bölge 147-152 bölgesi. Sterlin dolar burada biraz ayrışabilir. Hani dediğim gibi İngiltere Merkez Bankası'nın faiz indirimini ötelemesi senaryosu. Orada da 1.30'ların üzerinde belki 1.30, 1.50, 1.32'lere kadar bir hareket alanı daha oluşabilir. O bölümlere geldikçe biraz daha dikkatli olmak gerekiyor şu anki paritelerdeki seyir açısından.
DolarEndeksi 103,5 civarı dersek 102'ye geri gelmesi zaten bir %1,5'a yakın hareket potansiyelini işaret ediyor. Yani euro dolar tarafına işte %1,5 hareket zaten 1.10, 1.11'lere doğru bizi rahatlıkla götürebilir. Hani bunun Amerikan endekslerine potansiyel yansıması üzerinden tabii her şey birbiriyle bağlantılı ve görece işlem görüyor. Şimdi yani %1, 1,5 doların değer kaybettiği bir noktada dolar ile kote edilen Amerikan şirketlerine bunun bir potansiyel yansıması olur mu? S&P 500 ve Nasdaq tarafında yüksek teknoloji şirketlerin ağırlığıyla beraber oradaki bilanço beklentileri yarın yokmuşçasına hemen hemen her gün yeni zirvelerin görüldüğü bir süreci bizlere yaşattı. Dow Jones da tarihi zirvelere yakınsadı bu noktada ama hani buradan sonra artık yavaş yavaş işte 5650-5700'lere yaklaşmış bir S&P ve işte 20.000 üzerine yerleşmiş bir Nasdaq 100 endeksi. Artık buradan sonra hani en iyisi büyük ölçüde fiyatlandı, geride kaldı. Bir yatay konsolidasyon mu? Ne beklemeli yatırımcılar, ne dersin?
Şimdi bugün özellikle küresel piyasalarla alakalı araştırmalarımı yaparken S&P tarafındaki benchmark gösterge tahminleri incelediğimiz zaman da büyük şirketlerin işte kabaca 5600 civarlarında tahminlerini yaptığını görebilmekteyiz. Bu da ister istemez yani acaba endekslerde bir düzeltme hareketi olur mu sorusunu sormamıza olanak tanıyor. Nitekim geçtiğimiz haftada bunu konuşurken seninle yapmış olduğumuz yayında ben endeksin ilk etapta işte 5695, 5700'lere kadar çıkacağını düşünen taraftaydım. Oraya geldik zaten. Şimdi de bir düzeltme eğilimi içerisinde. Şimdi tabii burada bir hisse tercihlerinde ayrışmaların da olduğunu da göz ardı etmeyelim. Yani büyük teknoloji şirketlerinden biraz daha küçük şirketlere doğru bir kayış olacaksa, yani çok iyi gidenlerden geride kalanlara doğru bir tercih, bir lütuf olacaksa endeks yeni zirvelere doğru hareketini sürdürmek isteyebilir.
Ama eğer burada bir büyük şirketlerde realizasyon süreci finansallarla birlikte bir kılıf oluşursa, kılıf oluşturulabilirse o zaman endeksler belli bir düzeltme alanı içerisine girebilir. Ama bunun devamlılığı tarafında bazı soru işaretlerim var. Bunların en başında işte göstergelerin, işte RSI gibi özellikle bu tarz göstergelerin ya da hacimsel göstergelerin aşırı taraflara çıktıktan sonra endeks hareketlerini değerlendirdiğimiz zaman çok fazla o düzeltme içerisine giremediklerini görebilmekteyim. İlaveten 2016 yılından bu yana, yani yaklaşık 8 yıllık dönemde ve bu 8 yıllık dönemde de iki tane Amerikan seçimi de gerçekleşti 2016 ve 2020 tarihlerinde. Şimdi bunlara baktığımız zaman da Haziran, Aralık döneminde S&P 500 endeksinde bu 8 dönemde sadece 2 dönemde, yani 2018 ve 2022 yılları arasında bir negatif performans sergilediğini ama kalan 6 dönemde ve 2 başkanlık döneminde de Haziran-Aralık ayını iyi geçirdiğini izleyebilmekteyiz. Nitekim seçimden sonra da yine iyimser fiyatlamalar devam ediyor. Şimdi bu açıdan baktığımız zaman şimdi bir yandan istatistikler bize endekse daha fazla alan var diyor ama bir yandan da duygusal olarak baktığımız zaman yani zaten büyük şirketlerle bu hareketler oldu. Şimdi finansallar açıklanacak. Orada bir baskılanma olursa bu işin bir bahanesi olur. Büyük şirketler zaten rakamlarını çok daha üst noktaya revize etmediler. Her ne kadar 6.000'lere kadar tahminler olsa da %7 civarlarında hala S&P'de bir potansiyel varmış gibi duruyor olsa da büyüklerin buraya yanaşmamış olması beni bu noktada biraz soru işareti oluşturtabiliyor. Yani buradan %7 yapmak mı yoksa bir düzeltme eğilimi mi?
Evet.
Bir düzeltme eğilimi ihtimal kuvvetleniyor. Ama ben grafiksel anlamda kısa vadeli 5590, ana görüntüde 5450 üzerinde hala iyimserliğimi korumaktayım.
Evet, temkinli iyimserliğe devam diyoruz ve takip ediyor olacağız. GCM Yatırım Araştırma Müdürü sevgili Kudret Ayyıldır bugün Dış Piyasa programında konuğum oldu. Önemli gelişmeleri değerlendirdik. Emtia piyasası, FX piyasası ve tahvil piyasasında son gelişmelerin üzerinden geçtik. Böylece Dış Piyasa programının sonuna geliyoruz. Herkese iyi akşamlar diliyorum.